Merhaba arkadaşlar, Ayyüce Kamit ile Bugün de Doyduk programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok sevdiğim bir poğaça tarifi yapacağım. Kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak derecede güzel bir tarif. Hiç vakit kaybetmeden size malzemeleri saymak istiyorum. Lor peyniri, iki yüz elli gram margarin ya da tereyağı, bir paket kabartma tozu, susam, iki adet yumurta, tuz, yaklaşık bir çay bardağı yoğurt, un ve dereotuna ihtiyacımız var. Artık yapılış aşamasına geçebiliriz. Evet, öncelikle ben margarinimi ocağa koyuyorum ve eriteceğim. Bu sırada fırınımı açıyorum ki ısınsın. Fırının derecesi yüz seksen ile yüz doksan derece arasında, e, kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benimkisi yüz doksanda. E, ve fanlı açtım bir an önce ısınsın çünkü sıcak bir fırına atmam gerekiyor. Margarinimi de koydum, o bir yandan eriyor. Haznemi aldım. Bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt, birazcık tuz atacağım. Tereyağını bekliyorum. O eridikten sonra tereyağını ekleyeceğim. Yağı erittim. Öncelikle bunları bir karıştırıyorum. Daha sonra erittiğim yağı yavaşça ekliyorum. Bu aşamada önemli olan yağın çok sıcak olmaması ki yumurtayı pişirmesin. Burada karıştılar yumurta, yağ, tuz ve yoğurt. Yavaş yavaş ununu yedireceğim. Bir yandan çalıştırıyorum. Bir yandan ununu yedirmeye devam ediyorum. Biraz ekleyeceğim. Sonra yoğuracağım.
Hamurum toplanmaya başladı. O yüzden kalan unu da ekliyorum. Bu aşamada biraz daha tuz ekleyeceğim. Ve hamur kabartma tozumu da ekliyorum. Ve onu tekrar karıştırmaya bırakıyorum. Hamur bir yandan yoğrulurken ben dereotlarını doğrayacağım. O yüzden onu açıyorum. Evet, dereotlarını doğradım. E, dereotunu çok seviyorsanız içine çok fazla koyabilirsiniz. Az seviyorsanız az koyabilirsiniz. Ben biraz ekliyorum. Hamurum oldu. Hemen burayı toparlıyorum. Evet, tezgahımızı topladık. Hamurumuzu bir kabımıza aldık. Şimdi çok güzel bir şekil vereceğim. Sonra bir an önce fırına atacağım. Bir parça kopardıktan sonra parmaklarım yardımıyla avucumun içine yerleştiriyorum. İçine lor peyniri koyuyorum ben. Daha sonra bu şekilde dikiş atarak kapatıyorum.
Evet, poğaçalarımızın şeklini verdik. Üzerine yumurta sarısı, birazcık sıvı yağ ve çok az su ekleyerek bir karışım hazırladım. E, poğaçalarımın üstüne o karışımı sürdüm. Şimdi susamlarını ekleyeceğim ve ondan sonra fırına vermeye hazır olacaklar. Susamları döktükten sonra üstüne bir tık bastırıyorum. Yumurta ve susam birbirini tutsun ve susamlar piştiğinde dökülmesin diye. Eğer poğaçayı gevrek istiyorsanız tereyağı ya da margarinle yapmanızı öneririm. Ama yumuşak bir şey istiyorsanız bunu da e, sıvı yağ ile yapabilirsiniz. E, bunları hızlı poğaçalar için söylüyorum. Mayasız poğaçalar için söylüyorum aslında. Mayalılarda biraz işlemler değişiyor. Bunu kahvaltılarda çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz ve herkesin bayıla bayıla yiyebileceği bir poğaça tarifi. Evet, poğaçalarımızın işlemi bitti. Susamları çok güzel bir şekilde yerleştirdik üstüne. Ee, şimdi yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika kadar pişireceğiz. Daha sonra burada olacağım. Evet, poğaçalar fırından çıktı. İzninizle hemen tadına bakmak istiyorum. Bir tanesini alacağım. Çok güzel bir e, reçete verdim. Gerçekten inanılmaz güzel. Tam kahvaltıda istediğiniz gibi bir poğaça oldu. Tabii ki de mutlaka yanında çay içmelisiniz. Şefin tavsiyesi. Reçeteyi aşağıya tam olarak bırakıyorum. Kısaca özet geçmem gerekirse tereyağını eritiyoruz. İçine yumurta, yoğurt, tuz ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra ununu yavaş yavaş yediriyoruz. Ondan sonra dereotunu ekliyoruz ve peynirle birlikte şekil verip yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişiriyoruz. Hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere.